Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı ve lorlu börek yapacağım. Ee, sosum biraz farklı benim sosum. Şöyle daha çırpıyorum ben bunu. Boza kıvamında bir sos. Sosum çok farklı. Böreğim puf puf kabaracak. Ben sigara böreği şeklinde saracağım. O şekilde ayrı ayrı tatları, lezzetleri buluşturacağım. Sararken yine göreceksiniz nasıl yaptığımı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ıspanağımız hazır. Ben biraz tuzla ovacağım ıspanağımızı. İçine birazcık da lor atacağım. Ben çiğden yapıyorum. Şu şekilde ovduğumuz yeterli. Evet arkadaşlar, yufkamızı önce dörde böldüm. Sonra o dörtten ortalarından tekrar böldüm. Yani toplamda iki, dört, altı, sekiz parçaya bölmüş oldum yufkalarımızı ve bu şekilde ıspanakları koyarak şu an saracağım. Arkadaşlar yanlarını katlayarak bu şekilde sarıyoruz.
Evet arkadaşlar, böreğimiz hazır. Dinlendi. Üzerine o kalan sostan sürerek, birazca bolca dökerek ve bir saat dinlendirerek sosun çekmesini bekledim. Sosumuz çekti. Şu an böreklerimiz fırına gidiyor arkadaşlar. Böreğimizin üzerine susamı da attık. Tamamdır.
Evet sevgili takipçilerimiz, böreklerim benim pişti. Bir tanesi neredeyse bir öğün doyuracak kadar kabardılar ve şiştiler. Şu şekilde bakın, arkalı önlü harika kızardı ve pişti. Çok güzel gözüküyorlar ve çok güzel kabarmışlar. Pofur pofur olmuşlar. Şu an çok sıcaklar. O yüzden fazla dokunamıyorum. Ama benim muhteşem sosumla, dediğim gibi bu sosla bu börekler harika şekilde kabarıyor ve pişiyor. E, sosun tarifini ve böreğimin yapılışını videolardan görürsünüz. Göreceksiniz zaten. E, açıklamalar kısmına da yapılışını da bırakacağım. Malzeme listesini bırakacağım. Sizlere kolay gelsin. Afiyetler olsun efendim. Bizlere de afiyet olsun. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Beğen, paylaş, abonelik butonlarını unutmuyoruz. YouTube sayfasında abonelik, Instagram'da beğen, paylaş, kaydet. Lütfen desteğiniz benim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.